Arkadaşlar, bu bölümde oyunumuza ses efektlerini ekleyeceğiz. Dilerseniz çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar, şimdi olaylara bağlı olarak çalınacak olan sesler üzerinde çalışacağız. Örneğin gördüğümüz sahnede Kodu elmayı yediğinde ayrı bir ses çalınmasını istiyorum. Öncelikle deneyelim sahnemizi. Gördüğünüz gibi şu anda Kodu sahne içinde rahatça hareket edebiliyor. Ama etraftaki nesnelere çarptığında herhangi bir özel ses duyulmuyor. Burada yapmak istediğimiz şey, Kodu hareket edip elmaya çarptığında hem bir ses duyulsun hem de Kodu elmayı yesin ve elma ekrandan silinsin. Şimdi önce ses kısmına bakalım. Kodu üzerine sağ klik, programla. Daha önceden hazırlanmış olan hareket etme satırını burada görüyoruz. İkinci satırda çalışacağız. Kodu eğer bu nesneye çarparsa yap, eylemler, daha fazla da çal, olay sesi, çeşitli, puan. Çalıştıralım. Hareket ediyorum. Kodu nesneye yaklaşıyor. Elmaya değdiğinde puan sesi çaldığını duyabiliyoruz. Tekrar programlamaya geri dönüyorum. Yazdığım son satırı tekrar okuyorum. Kodu herhangi bir nesneye çarptığında çalsın puan sesi. Peki aynı anda bu nesnenin sahneden silinmesini de istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Eğer bölümüne yeniden çarp ekleyebilirim. Ve sonrasında kodunun bu nesneyi yemesini sağlayabilirim. Y, onu çalıştırıyorum. Kodu nesneye doğru ilerliyor. Nesneye çarpıyor. Hem çarpma sesini duydum, hem kodunun nesneyi yemesinden kaynaklanan sesi duydum, hem de nesne sahneden silindi. Şimdi program satırına tekrar göz atalım. Burada küçük bir kısaltma yapmamız mümkün.
İkinci ve üçüncü satırların eğer bölümünde çarp karosunu görüyorum. Yani kodu nesneye çarptığında ses çıkarsın, kodu nesneye çarptığında o nesneyi yesin. Bunu şöyle yazmak da mümkün. Eğer satırındaki, eğer bölümdeki karoyu kestim. Üçüncü satırı işaretleyip biraz içeriye doğru şöyle çektim. Şimdi bu durumda kodu herhangi bir nesneye çarptığında ses çıksın ve o nesneyi yesin. Çalıştırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi program satırındaki bu iki eylem aynı olaya bağlı olduğu için ve ben üçüncü satırı böyle birazcık sağa doğru, içeriye doğru ittirmiş olduğum için ikinci satırda belirlenmiş olan eğer bölümünde belirlenmiş olan eylem gerçekleştiğinde hem ses çaldı hem de bu nesneyi kodu yemiş oldu. Şimdi program satırlarımızı biraz daha geliştirelim. Gördüğümüz gibi sahnede çok sayıda nesne var. Biraz önce yazmış olduğumuz programı tekrar çalıştırıyorum. Az önceki programımıza göre kodu sadece elmayı değil, temas ettiği bütün nesneleri aynı sesi çıkartarak yiyor. Ama aslında bizim istediğimiz tam olarak bu değildi. Biz bazı nesneleri yemesini, bazı nesneleri yiyememesini ve yediği nesneleri de farklı sesler çıkartarak yemesini istiyoruz. Nesne aracına geldim. Kodun üzerindeyim. Programla. Şimdi buradaki ikinci ve üçüncü satırları biraz geliştirelim. İkinci satıra demişiz ki eğer kodu çarparsa puan sesi çal ve ye. Neye çarparsa kısmını detaylı olarak belirtmemişiz. Artı butonuna bastım. Eğer kodu nesnelerden elmaya çarparsa puan sesi çalsın ve onu yesin. Deniyorum. Elmaya çarptık ve ses çıkararak elmayı yedik. Kayaya çarptığımda artık onu yiyemiyorum. Aynı şekilde iceberg'e çarptığımda onu da yiyemiyorum. Çünkü programda artık böyle bir satır yok. Aynı şey ağaç için de geçerli. Biraz daha geliştirelim. Yine kodunun programını açtım. Kodu Bu arada aynı satırları tekrar yazmak yerine şöyle bir hızlandırma yapabilirim. İkinci satır üzerine tıkladım. Sağ klik yaptım. Satır kopyala. Dördüncü satıra gelip sağ klik, satırı yapıştır. İkinci ve üçüncü satırdaki programın aynısını 4 ve 5. satırları kopyalamış oldum. Şimdi biraz değiştirelim. Kodu elmaya değil, iceberg nesnesine çarptığında çalsın, puan sesi yerine olay seslerinden patlama sesini çalsın. Boom A sesini çalacak ve o nesneyi kodu yiyecek. Deneyelim. Elma nesnesini yedim. Iceberg'e doğru ilerliyorum. Evet, patlama sesi çıkarak iceberg nesnesini de yedim. Böylece farklı nesneleri kullanarak ve farklı program satırlarını kullanarak farklı sesler çıkartmak ve farklı efektler gerçekleştirmek mümkün. Arkadaşlar, bu bölümde oyunumuza ses efektlerini ekledik. Bir sonraki bölümde patika aracı üzerine çalışacak ve hareketli nesnelerle ilgileneceğiz. Görüşmek üzere.